Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Biraz aradan sonra yeniden beraberiz. Ufak biraz aramız vardı. Birkaç gün böyle ara vermek zorunda kaldık diyelim. Dorse'den de gördüğünüz gibi Promods'u falan kurduk. Steam'de haberdarsınızdır kuvvetle muhtemel güzel bir indirim var. Oradan eksik olan DLC'lerimizi falan tamamladık. Şükür. Şu an Promods haritasındayız. Bir bakalım isterseniz hep beraber neredeyiz? Finlandiya'dayız arkadaşlar. Böyle şu meşhur Kirkenes tarafından böyle aşağı doğru gelmeye başladım. Bu bölgeler şöyle haritayı aslında ben genel bir göstereyim. Bir sürü eklenti var Promods'ta. Kullananlarınız biliyordur. Ben daha önce hiç kullanmamıştım ama gayet güzel. Balkan'ın çoğu var. Hani şeyi yok etti. Bende benim şeyde bir sıkıntı var bilmiyorum. Hani Road to Black Sea derecesinde olan işte Bulgaristan ve Türkiye şeyleri yok. Yani enteresan bir şekilde. Ama artı bir de şurada gördüğünüz gibi Promods'tan onları ben indirdim. Bir bakacağım. Beğenmezsem kaldıracağım. Orta Doğu DLC'sini kurdum. Oralardan da videolar yaparız belki hoşumuza giderse. Bakacağız. Böyle bir ufak bir video yapalım. Çok lafı uzatmayalım. Videoyu sürüşe geçelim isterseniz. Arabamız yine bu ses modlu olan Scania R730. Sesi dinleteyim şöyle bir. Ondan sonra yavaştan yolumuza çıkabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yakında şey videosu falan da gelecek. Böyle özellikle Instagram'dan o konuda bayağı şey aldım. Mesaj, bir istek, Promods ve multiplayer işte nasıl kurulur, nasıl oynanır gibi video çeksin abi falan diyenler oldu. Onların videosunu da yapacağım arkadaşlar. Promods'u ben dün kurdum. Biraz büyük bir dosya. Oyunu kasıyor mu kasmıyor mu ona bir bakayım dedim. Ona göre video yapmak istedim. Onun için bir iki gün ara verdim. Bir de şu dediğim Steam'de eğer haberiniz yoksa arkadaşlar ETS 2 için çok güzel bir indirim var. Bugün ayın 2'si, 4 gün sonra ayın 6'sında bitiyor yanlış bilmiyorsam. Bir haftalık bir indirim Yapmışlar. Şöyle söyleyeyim. Hani oradan siz hesabını yapın. Hepsinde farklı farklı indirim var bütün DLC'lerinde. Sadece 2 DLC'sinde indirim yok. Onlar da zaten 4'er liralık işte tuning paketleri diyebilirim tabiri caizse. Onun dışındaki bütün geri kalan DLC'lerin hepsinde %20 ile %70 arasında, oyunun kendisinde %70 bir indirim. Totalde şeydi arkadaşlar, Steam'den ETS 2'yi full DLC ile beraber almak istediğinizde tam 500 lira civarında bir şey tutuyordu. Şu an full DLC ile beraber almak isterseniz 233, yani 235 lira gibi bir şey tutuyor. Hepsini almak zorunda değilsiniz tabi, bunu seçebiliyorsunuz biliyorsunuz. Girer bakarsınız. Keza ben şu an full DLC ile falan oynamıyorum yani. Sadece kullandığım gereksiz bir sürü boya paketi var. Onları falan çıkardım, kullanmadıklarımı. Ben de eksik olan harita DLC'lerini falan aldım. Kurdum. Sonra da Promods'u kurdum. İşte Promods'u biraz öğrendim falan, nedir ne değildir, nasıl kurabiliriz, nasıl edebiliriz şeyiyle. Öyle yani. Şu otobüs önümüze gelmeseydi iyiydi. Şuralarda manzaralar çok güzel arkadaşlar. Yani sıfır kamerasıyla şöyle bir yola baktım. Ondan sonra burada video yapayım dedim. Aslında dün deneme yaptığım yol falan da çok güzeldi manzara olarak. Şöyle bakabilirsiniz. Nasıl olduğunu. Şu otobüsü bir geçelim abi. Kimse yokken. Bir de işte bu arada tabiri caizse şeyi dedik geliştirelim. Şu elimizdeki alete biraz alışalım. Hop. Hiç yavaşlamıyor da şerefsizler ha. Bodoslama geliyorlar. Ondan sonra kafadan giriyorlar. Bir de sağ iyi. Bak buraların hiçbir şeyde yok. Normal haritada yok arkadaşlar. Ya şöyle şey yapacağım. Harita nasıl, düz değil mi? Şöyle arabayı dışarıdan alacağım arkadaşlar. Civarı da görün. Ben de yoluma gideyim bu arada. Tutabilirsek inşallah. Biliyorsunuz ben biraz kabiliyet düşmanıyım böyle konularda ama. Bodoslama git ya. Ne bileyim ne var. Uuu. Vurma. Vallahi iyi geçtik ya. Bir de bu direksiyon muhabbetinin güzelliği, buna alışamadım daha. İnşallah alışacağım. Diğer videolarda falan bakıyordum, adamlara imreniyordum yani arabayı dışarıdan gayet güzel çekiyorlar falan diye. Meğer seti kurunca zaten böyle olabiliyormuş. <laughs> Güzel oluyormuş. Yol falan harika arkadaşlar, dediğim gibi.
Öyle yani Promods'u kurdum. Onu biraz yani haritayı biraz göz attım filan. Ben İskandinav zaten normal şeyde de oyunda da Promods'da değil de normal harita modlarında da İskandinav Yarımadası'nı en sevdiğim yer benim harita olarak. Promods'u çok çok daha güzel hale getirmişler. Yani ben biliyorsunuz çoğu gelişmeyi çok geriden takip ediyorum. Kırk ayak videosu isteyen kardeşlerim. <laughs> Kırk ayak modlarını hala deniyorum. Daha önce de söylemiştim, dediğim gibi kırk ayak 2-3 tane yükledim. Hepsi kastı. Bulacağım inşallah. Güzel bir kırk ayak modu. Kasmayan, etmeyen, rahat çalışan bir şeyler bulmaya çalışacağım. Yani millet mesela özellikle kırk ayak sistemde şey yapmıştım. Mesela bu belki yani takip ediyorsunuzdur. Şahsen ben takip ediyorum. Hilmi Şahin var. Çok güzel videoları var. Çok kaliteli de videoları var. Muhabbeti de çok hoş bir adam. Onda vardı mesela. Onun daha önceden yaptığı bir kırk ayak videosu. Yani arabanın moduna falan baktım. Gayet güzel. Ses harika. R500 V8'di mesela o. Ya onu kurdum. Abi onu kurdum. Birincisi ondaki gibi çalışmadı. İkincisi yani onun gösterdiği gibi çalışmadı bende. İkincisi onu kurduk abi böyle ya kayıt yaparken bırakın normal oynarken de ciddi kasıyordu oyunu. Dedim biz bununla video yapamayız. Onu geri o modu kaldırdım. Sonra bir tane işte ETS 2 LT'ydi galiba o sitenin ismi meşhur. Bir sürü şey var. Mod falan var içinde. Oradan bakındım. İşte simülasyon mods diye bir yer vardı. İşte yani bunlar çok modun olduğu yerler. Orada işime yarayacak birkaç tane mod buldum. Kırk ayak modu da baktım. Oradan bir tane, onun ikisinden biri neydi? Hangisini hatırlamıyorum. Bir G420 buldum yine Babis. Onu indirdim. Ama onda da aynı sıkıntı oldu. Yani ciddi derecede kastı oyunu falan. Dedim bununla da şey yapamayız. Video falan yapamayız. Ya bir tane DAF indirdim demiştim. DAF modu. Ama o kırk ayak değilmiş. Şöyle bir baktım. Normal DAF kamyon. Hani römork çeker kamyon anladığım kadarıyla tandem diye geçiyor.
Öyle yani. <laughs> Şu an 40 ayakta bir tane bir 124L var. Ona bakacağım, bakmadım daha o moda. Onu bir indireceğim, deneyeceğim. Eğer düzgün çalışıyorsa onunla çekebiliriz. Zaten elimizde ses modu da var. Onu da onlayamadık mı abi? 10 numara 5 yıldız olur. Tabi bu modlarını çalabiliyorsunuz. Multiplayer'de çalışmıyor. Şu freni bir ayarlayamadım. Vallahi bir ayarlayamadım. Çalışsana lan. Çalışsana diyorum. Gitsene arkadaşım. Bak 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 bak, yolun dışından dönüyor. Bak. Evet, yol sanki bir tık güzelleşiyor gibi. Gerilerde çok harika yollar vardı arkadaşlar ama dediğim gibi. Bir de dün özellikle video yapmak istemedim. Hem direksiyona elim alışsın falan diye ki de yapmamışım. Çok şeydi. Şurada biraz yavaş gideceğim ve şunu göstereceğim ben size. Ulan az daha vuruyorduk ha. Etrafa bakarken iyi gördük adamın durduğunu. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Buralarda hakikaten görüntü harika. Arabayı vurmayalım. Vurduk. <laughs> Manzara çok güzel. İnşallah kasmadan da videoyu alıyordur. Şu an oyun hiç kasılmıyor. En kısa sürede hatta bu videonun peşine gelebilir. Promods'u nasıl kurarsınız, nasıl yüklersiniz, nasıl oynarsınız. Onları göstereceğim en kısa sürede, onun videosunu da atacağım arkadaşlar. Böyle yani. Şimdi isterseniz birazcık şöyle oyuna ses verelim. Bir susalım. Islık çalıyor yine bizim egzozlar. Evet. Yok böyle bir dangozluk. <laughs> Adamı sollayalım derken ters yola girdik ya. Bekle. Bekle ulan, bekle işte. Çalışıyor.
Seni bulacağım oğlum ya. Seni geçeceğim. Şimdi uzunları yakayım da seni rahatsız etsin. Seni deyyus ya. Ulan bu adam var ya harbi şey ya. Bu yolda böyle ibne tipler vardır ya. Her türlü ibneni yapıyor bize adam ya. <laughs> Vallahi billahi ulan Volvocu. Sana bir güzellik yapacağım ama. Sana bir güzellik yapacağım. Bilerek arada bir gazı kesiyorum şu şeyin ötmesini duyalım diye. İşte bu da ruh dinlendiren <clears throat> retarder sesi. Şöyle kenara girelim arkadaşlar.
R730. Evet arkadaşlar, bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Evinizde kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.